Anne bunu alabilir miyim?
Bu ne la? Karışık meyveli şeker ilavesi Baby Hero. Bu ne oğlum, sen bebek misin?
Of anne, her şeye kızıyorsun, hiçbir şey almıyorum ya.
Anne, kırmızı et alalım mı?
Al kızım, nadıl da al. Ondan sonra yoğurt da al. Alabilirsin.
Tamam anne.
Yani o alıyorsa ben de alıyorum.
Oğlum onları bırak, ne kadar gereksiz şey varsa hepsini sen alıyorsun. Tatlısından tut, sütüne tut. Kız gidiyor yiyecek alıyor, sen tatlı alıyorsun. Bırak onları.
Of ya, bırakıyorum ya.
Aa, anne köfte de alayım mı? Avantajlı.
Al kızım al, onu da at sepete.
Ben de bunu istiyorum.
Oğlum onu bırak, bak ne kadar zararlı. Normal patates var zaten, ben sana yapıyorum. Öyle patatesler biz yemiyoruz.
Of ya tamam.
<laughs> Bir de aldım ben.
Aferin Civan, koy sepete, hadi gidelim.
Oğlum.
Hadi gel o zaman gidelim.
O koydu sepete, o koydu sepete, ben de alacağım. Ne koyacağım sepete?
Sen ne kadar zararlı şey var onları alıyorsun.
Ulan nasıl?